Evet değerli spor severler, önce mavi köşede 64 kilogram ağırlığında, 28 yaşında, 1,78 boyunda, profesyonel kariyerinde 4 maç yaptı. 3 galibiyeti var. Bir kez mağlup olurken rakiplerini tam 3 kez nakavt etti. Antrenörlüğünü Erhan Otluoğlu yapıyor efsanelerden. Alperhan Spor Kulübü sporcusu. Kardeş ülke Azerbaycan'dan geliyor Tohid ESMAEILNEZHAD. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz Bozkır'ın çocuğu. 64 kilogram ağırlığında, 20 yaşında, 1,75 boyunda, profesyonel kariyerinde 5 maç yapıp tamamını kazandı ve rakiplerini bir kez knockout etti. Antrenörlüğünü efsanelerden Osman Çevik yapıyor. Kırşehir Belediyesi Gençlik Spor Kulübü sporcusu, Kırşehirli sporcu Sefa Köksal. Müsabakanın ring hakemi Sayın Gazi Mızrak yönetiyor maçı.
Karşılaşmayı Gazi Mızrak yönetecek değerli izleyenler. 64 kiloda güzel bir karşılaşmaya doğru geçiyoruz. Sefa Köksal ve Tohid ESMAEILNEZHAD karşı karşıya gelecekler. Bir yanda Erhan Otluoğlu'nun sporcusu var. Tohid ESMAEILNEZHAD karşısında Osman Çevik'in sporcusu Sefa Köksal. Sefa buraya namağlup olarak geldi. Tohid'in 3 galibiyeti 1 mağlubiyeti var kariyerinde ama galibiyetlerin tamamını knockout'la aldı.
Aziz hocam.
Nusret Hocam, yani her maç aynı şeyi söylüyoruz belki ama heyecan asla bitmedi ve yine çok iyi bir eşleşme bizleri bekliyor gibi gözüküyor şu anda.
Bir iş olmaz hocam.
Gerçekten aksiyon dolu bir gece oldu. Bütün maçlar hepsi birbirinden muhteşem.
Hocam iki round yapayım mı?
Ben yine söylüyorum.
Hadi Müco, hadi Müco.
Burada da her iki sporcu ilk defa karşı karşıya gelecek. Ve ikisinin de CV'si dolu.
Hadi Müco çabuk.
İkisi de başarılı. İnşallah yine muhteşem bir
Müco'da görme. Tekniğini dönüşüyorsun, aklını dönüşüyorsun. Tamam, ona göre. Her tekniğe boş bırakma.
maç olur yine.
Aç onu, aç.
Evet. Şimdi hem geçen maçta hem burada da Orhan kardeşimiz, Orhan Çavdar kardeşimiz muhteşem eşleşmelerle muhteşem bir fight card oluşturdu. İnşallah bundan sonraki zamanlarda da kendini geliştirip daha çok güzel bir projeyle karşımızda olur diyorum ben.
Hadi, hadi koş.
Evet.
Eylül ayında daha büyük bir projeyle gelecek inşallah. Yine bizler hem televizyon ekibi olarak hem bizler kickbox ekibi olarak yanında olacağız.
No elbow, no kılıç, one kick. Listen to me. Good luck.
Kesinlikle yani Orhan Çavdar Çok iyi ki Sincan'da etkinlik ortaya koydu. Sincan'dan başka planlar olduğunu da biliyoruz bu arada. Bakalım bir sonraki
Evet, bir sürpriz var, bir sürpriz var.
etkinlik nerede olacak?
Red corner.
Ama yani çok keyifli bir gece devam ediyor.
Gel.
Zaten ilki de öyle olmuştu bahsettiğiniz gibi.
Time. Fight.
Devamı da böyle gelecek diye umut ediyoruz diyelim ve karşılaşmamıza başlayalım. Tohid ESMAEILNEZHAD ve Sefa Köksal karşı karşıya. Sefa kırmızı eldivenleriyle, Tohid altın rengi eldivenleriyle ringde iki dönen tekme denemesiyle başladı. Middle kick isabetli. Sol direğini uzattı. Sefa kaçmak zorunda. Sol direk daha geldi ama Sefa Köksal oradan kaçmayı başardı.
Kafayı kaldır. Aşağı bükme.
Yalnız sert başladı hocam.
Duydun mu?
Evet, iyi hazırlanmışlar.
Fight.
Tohid ESMAEILNEZHAD. Low kick. Sefa biraz da geri adım almak zorunda. High kick kaçtı. Beraberinde solu da getirdi.
Surat seviyesine müthiş bir tekme, hafif bir eskivle kaçırdı.
Fight.
Eğer hedefi bulsaydı kötü olurdu.
Şimdi hocam burada Sefa Köksal'ın yapması gereken sakin kalmak ve bu fırtınayı dindirmek.
Kesinlikle, aynen öyle.
Yani rakibinin bu darbelerini eskivlerle boşa almak.
Ayrıl.
Onun oyununa gelirse bir taraf kırılır.
Ardından da aynen öyle. Şimdi Sefa Köksal karşı atağa geçti. Sağ kroşe savurdu, boşa gitti. Tohid ESMAEILNEZHAD sarılmak durumunda ardından.
Fight.
Middle kick. Dur talimattan sonra gelen bir diz var.
Duydun beni.
Taze mızraktan uyarı gelecek.
Sarılma. Duydun mu? Fight.
Sefa Köksal bu sefer dönen tekmeyi denedi. Spinning back fist denemesi Tohid ESMAEILNEZHAD'dan. Sporcular bir kez daha ayrılmak durumunda kaldılar. Sefa'dan bir darbe geldi. Sol kroşe kaçtı. İyi kontra sağıyla Sefa Köksal. Şimdi bakalım boksuyla ne öğretecek? Sağ kroşe tam kulağa, ardından sol geldi. Spinning back fist denemesi biraz kolla geldi ama karşılaşma devam ediyor. Ardından bir low kick Sefa Köksal ayrılırken sporcular middle kick'e karşılık sol kroşe geldi. Sefa pres yapmaya başladı. Sağ kroşe kulağa yine isabetli. Dönen teknikleri çok fazla kullanmaya çalışıyor Tohid İsmail Nejat.
Sen ne söylemiştin sen? Demişti ki bu rüzgarı durdurması lazım.
Devam.
Durdurdu ve atağa da geçti.
Evet.
Sefa Köksal, Tohid ESMAEILNEZHAD şimdiden yorulmuş gözüküyor. Bir de hocam tabii şu vardır.
Ayrıl.
Dönen tekniklerin hemen hepsinde, yani yumruklarda da tekmelerde de biraz sürpriz faktörü vardır.
Evet.
Rakibimizi gafil avlama faktörü vardır.
Kesinlikle.
Çok deneyince Sefa bunları çok rahat okuyor şu anda.
Ve ikinci roundda ben Sefa'nın biraz daha kendi toparlayacağını düşünüyorum.
45 saniye kaldı ilk roundun sona ermesine. Sefa'nın low kick'ine karşılık yumruklarıyla iyi karşılık verdi Tohid ESMAEILNEZHAD. Ve ardından sporcular talihsiz bir şekilde ringin dışında buldular kendilerini. O kadar kıran kırana bir mücadele ki ipler bile ringi tutamadı.
Evet. Aslında burada hakemin sayması lazım. Her iki sporcuya da sayması lazım.
Şimdi önce umarız iyi durumdalardır hocam. Kafalarını vurmuş olabilirler çünkü.
Ringde
Tehlikeli bir pozisyon.
Burada sayması lazım aslında. Sporcuların ringe zamanda gelmesi lazım. Kural budur.
Şimdi Sefa'nın ensesine bir darbe geldi gibi. Tohid de yine aynı şekilde kafa üstü düştü gibi.
Evet.
Tehlikeli bir pozisyon. Aman dikkat diyelim. Ama o kadar kıran kırana ve o kadar sert bir mücadele oldu ki ring tutamadı şu anda.
Ringin <laughs> köşe Orhan Çavdar yazıları da koptu.
E tabi işte o ringi tutan oradaki ipler de kopmuş durumda o kadar.
<laughs> Evet. Kolay kolay kopmaz onlar yani.
Sporcuların nasıl bir mücadele verdiğini görüyoruz.
Evet.
Sefa şimdi Tor da onun yanında.
Değerli spor severler, sadece görevliler haricinde geri kalan arkadaşlarımızı sporcumun yanından, evet, sakin olalım.
Sporcunun ringe çıkması lazım. Ringde ne yapacaksa ringde yapılması lazım.
Evet.
Kural budur.
Kontrol şu anda ringin dışında devam etti.
Evet, herhangi bir olumsuzluk yok. Maç kaldığı yerden devam edecek.
Evet. Yok, çıkması lazım ringe.
Her iki sporcumuz için de büyük bir alkış alalım.
Ne yapılacaksa ringde olacak.
Ciddi bir tezahürat da var Sefa Köksal'ın ringe dönüşünün ardından.
Evet.
Buraya gel.
Evet, Tohid ESMAEILNEZHAD'ın da yine kafasının arkasında bir darbe aldığını görüyoruz.
Dön, dön, dön böyle. Dön. Sarıldığı için. Dön. Minus point.
Evet, puan cezası geldi Tohid ESMAEILNEZHAD'a.
Sarıldığı için. Minus point.
O zaman bu
Oynuyor, oynamıyor.
Rakibini ringin dışına doğru süpürdüğü için.
çekti değil mi? Yani İran Azerbaycan'ın sporcu çekti dışarıya.
Sarıldığı için.
Gazi Hoca öyle yorumladı hocam. Tekrarını birazdan göreceğiz.
Hayır.
Aslında yönetmenimiz burada düşerkenki sahneyi gösterse biz
Round arasında ekranlarımıza gelecektir hocam.
evet.
Şimdi round devam ediyor kaldığı yerden ama edemiyor.
Edemiyorsa sayması lazım.
Gazi Mızrak süreyi bir kez daha durdurdu ve sayıyor şu anda. Yani Tohid ESMAEILNEZHAD devam edemiyor şu anda karşılaşmaya. Ensesine aldığı darbenin ardından ve bırakacak gibi gözüküyor şu anda.
6, 7, 8, 9, 10.
Gazi Hoca sayıyor ve bitirdi karşılaşmayı. Bitirdi karşılaşmayı Sefa Köksal müsabakayı böylelikle kazanmış oluyor.
Evet, değerli spor severler, sporcumuza ödülünü takdim etmek üzere
Burada sevgili Barış Aragül'ü yönetmenimiz tekrar bir gelse ben görsem acaba kasti bir durum var mıydı yoksa gerçekten
Gelecek, gelecek hocam şimdi.
Sayın Erman
mücadele esnasında mı düştüler?
Gelecek hocam şimdi, onları da acele ettirmeye gerek yok.
Ersan ve Sayın Samet Yeniçeri.
Barış ve tüm ekibimiz görüntüleri veriyorlar.
Evet.
İşte ilk round'dan görüntüler ekranlarımızdaki. Hakikaten baştan sona kıran kırana bir round oldu. Şimdi bu pozisyon mu? Hayır değil. Birazdan gelecek. Round'un sonları zaten. Sefa bu noktadan sonra
Zaten başından sonuna kadar ciddi bir kapışma vardı yani.
üstünlüğü ele almaya başlamış. Harika bir maç bu arada. Müthiş sağ kroşeler de geldi Sefa Köksal'dan. Ve bu pozisyon işte. Çok kötü düşmüş yalnız gerçekten Tohid ESMAEILNEZHAD da tam kafasının üstüne düşmüş.
Buradaydı galiba. Evet. Burada sevgili yönetmenim Barış Aragül'e teşekkür ediyorum. Azerbaycanlı sporcunun boynunu tutup çekerek dışarı itiyor. Burada yani suçlu varsa kendisi var.
Evet, Gazi Mızrak da onu söyleyerek, çektiğini söyleyerek zaten bunu yaptı ve kendi
Kesinlikle evet.
Evet,
hatası sonrasında devam edemedi maça.
Bak burada evet, burada çekiyor bak.
değerli spor severler,
Clinch yapıyor. Clinch yasak. K1 kickbox profesyonel bak burada ensede Allah muhafaza çok ciddi sıkıntı atlatmışlar yani.
müsabakayı hakemimizin ortak kararıyla, RSC kararıyla kazanan köşe Kırşehirli sporcu oluyor Sefa Köksal.
Çok tehlikeli. Ringe doğru dönelim hocam.
Sayın Erman Ersan, Sayın Erman Ersan.
Bir sakatlık olmadan bitti.
Önce Azerbaycanlı kardeşimize, sporcu kardeşimize takdim ediyorsunuz ödülünüzü.
Yani pozisyon hakikaten çok tehlikeliydi.
Sayın Erman Bey.
Biraz da ucuz kurtarıldı.
Azerbaycanlı sporcu Tohid teslim aldı Erman Bey'den ödülünü. Ve Sayın Samet Yeniçeri. Sayın Samet Yeniçeri de, Samet Bey de ortak oluyor Sefa'nın bu galibiyetine. Ve sanırım bana mı? Evet, değerli Üstad, şarkısını alttan az alabilir miyiz? Neşat hocamızın. Neşat Ertaş, Bozkır'ın Neşat Ertaş, evet.
Sayın Kırşehir Belediye Başkanımızın size hediyesi. Burada Kırşehir halkına teşekkür ediyoruz. Bir dua etsin. Her zaman zirvedeyiz. Orhan Hocama da çok teşekkür ediyorum. TV 8.5 ailesinden ve burada seyircilere, Kırşehir'de olanlara bol bol teşekkür ediyorum. Selam olsun Kırşehir'e.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederim hocam. Şimdilik sizde kalsın rica ediyorum. Ve katkılarından dolayı bir plaket takdimimiz var Sayın Samet Yeniçeri ve Sayın Erman Ersan'a promotörümüz Orhan Çavdar tarafından. Evet, alkışlarla uğurluyoruz. Bir sonraki karşılaşmaya geçiyoruz.
Evet değerli izleyenler, OFC 2 gerçekten tüm hızıyla devam ediyor hocam. İlginç bir son oldu ama bahsettiğiniz gibi zaten Azerbaycanlı sporcunun yaptığı ihlalden dolayı
Enseden tutup çekmesiyle, onun hatasıyla oldu. Zaten maçı devam ettiremedi. Çok güzel bir maçtı. Gerçekten
tadı damağımızda kaldı diyebiliriz yani az önceki maç için.
muhteşem sürprizlerle gidiyor gece. Bakalım devamı ne olacak?